Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizin en çok izlenen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen ve başarılı oyuncuları Halil ve Sıla'dan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğenmişsinizdir. Halil ve Sıla'nın düğün görüntülerinden olan karelerimiz sizler için özel olarak topladık. Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız Aşk Çeyiz kanalımı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar.